Biliyorsunuz yaşadığımız e, iklim değişiklikleri e, su enerji tasarrufunun önemini bir kez daha bizlere hatırlattı. E, yenilenebilir enerji kaynakları enerji verimliliği için kullanılıyor. E, bu enerji verimliliği için ilk öncelikle binalarda ısı yalıtım sistemlerinin e, ve doğru yalıtımın uygulanması e, gerekiyor. E, Türkiye'de enerji tüketimi yaklaşık yüzde otuzundan e, binalar sorumlu. E, ve evdeki konfor koşullarının sağlanması için e, öncelikle e, enerji kayıpları e, önlenmeli. E, yeni projelerde e, de ısı yalıtımı özellikle pazarlama unsuru olarak da kullanılmaya başlandı. Dolayısıyla e, burada ısı yalıtımının e, bina, binalarda önemini bir kez daha anlıyoruz. Aynı zamanda İZODER e, yani derneğimiz var e, biliyorsunuz Türkiye'de. Burada İZODER Derneği'nin e, verilerine baktığımız zaman Türkiye'de yüzde seksenin üzerindeki binaların ısı yalıtımı olmadığını da göze alırsak hala gidilmesi gereken e, çok yol olduğunu e, söyleyebiliriz. E, burada bir pasif ev e, kavramını da tabii ki açmak gerekiyor. E, ısı yalıtımlı ev ve pasif ev, aslında pasif ev ısı yalıtımlı evin bir tık daha üzerinde olan bir kavram. E, pasif evler enerji e, harcamalarının e, yüzde doksana kadar e, azaltan, e, minimum enerji tüketimiyle e, enerji verimliliğini maksimumuna çıkaran e, evlerdir. E, ortalama olarak e, metrekarede on beş kilowatt saat gibi bir enerji tüketimi hedeflenir. E, bu değer ısı yalıtımsız binalarda e, yüz elli iki yüz kilowatt e, saate denk gelir. E, ve T S sekiz yüz yirmi beşe göre e, ısı yalıtımlı binalarda ise altmış seksen kilowatt saate e, denk düşmektedir. Tabii bu pasif evler sadece e, sıcak, e, soğuk havalar veya soğuk kış ayları gibi düşünmemek lazım. Aynı zamanda sıcak havalarda da biliyorsunuz e, klimalar kullanılıyor. Orada da enerji tüketimini minimize, minimize etmeyi hedefliyor. E, yenilenebilir enerji kaynaklarından e, yararlanan ve aynı zamanda bahsettiğimiz ısı yalıtımı koşullarını sağlayan binalar sıfır enerji binalar kavramını oluşturuyor. E, Avrupa Birliği'nin e, bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibariyle dönüşümünü zorunlu kıldığı e, bu sıfır enerji binalarda e, çok düşük enerji ihtiyacına sahip olabilmek ve ihtiyaç duydukları enerji miktarını e, belirli bir süre boyunca yenilenebilir kaynaklar yolu yerinde e, veya e, uzakta üreterek elde edebilmek için enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji üretimi kavramlarını bir araya getirmekte.
E, sıfır enerji binalara ulaşmak tüm dünyada şu anda e, ivme kazandı. E, e, ama tabii bunu gerçekleştirmek bir o kadar da e, zor. E, ama bizim de e, Çuhadaroğlu firması olarak bu konuda çalışmalarımız, ürünlerimiz ve üretimlerimiz e, var. Bu konularda biz de faal vaziyetteyiz. E, yine e, son olarak söylemem gerekirse tabii ki e, sorunuza cevap olarak, ek cevap olarak e, Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynakları e, da fotovoltaik e, çözümler, güneş panelleri, e, solar su ısıtıcıları, e, basit ve güçlü rüzgar türbinleri kullanılmakta. E, şu anda ticari ünitelerde daha fazla bu çözümler tercih edilmekte. Ama önümüzdeki zamanlarda e, gerek teşvikler, gerekse e, genel ihtiyaç, gerekse işte yaşam modellerinin değişmesiyle muhtemelen e, bu çözümler daha fazla e, yer alacaktır e, diye düşünüyorum.